Savaşa gidiyoruz. Bırak vücutlarını parçalayayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün Aatrox oynuyoruz. Şaşırdınız değil mi? Evet, bugün Aatrox oynuyoruz topta ama ben şaşırdığım bir şey var. Hemen ne olduğunu söylüyorum. Top lane'de karşımda Nunu var. Ama bu bir matchup videosu değil. Bu videonun olayı farklı rün deniyorum. Hortlağın pençesi Aatrox. Hemen ekrana rünler geliyor. Böyle rünler girdim. Tamamen kafamdan uyduruyorum. Ne internetten baktım ne başka bir şey. Tamamen kafamdan uydurdum. İnşallah güzel olur. Bakalım. Yanımda da Çağrı kankim var.
S A.
A S kardeşim hoş geldin. Çağrı'yı biliyorsunuz. Zaten takımda jungle Hecarim varsa bilin Çağrı vardır. Aklınızda bulunsun. Yani şimdi devam edelim. Ha, dün video gelmedi. Bir ara vereyim dedim. Yani şimdi her gün iki video, iki video, iki video. Siz de dersiniz ki abi ben bu adamı izlemekten sıkıldım. O yüzden hemen arada bir, bir günlük ara vereceğim. Ama sonra gene iki video, iki video şeklinde devam. O zaman hiç yapmadığım bir şey yapayım mı? Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bak videonun daha şu an bir dakikası geçmiştir. Adamlardan like istedim. Ben hayatımda gördüğüm en saçma şey bence bu ya. Karşımızda Ignite'li bir Nunu var. Tam Nunu nasıl olacak bilmiyorum. Hayatımda daha önce hiç Nunu'ya karşı oynamadım. Yani tahminimce bu adam ısıracakmış gibi geliyor ama. Evet. Sopayı yedi.
Isıramadı.
Abi ben biliyorsun T R Aatrox birincisi olunca fazladan vuruyor skill'ler. Ben bu Grasp'i nasıl çalıştıracağım? Yani Hortlağın pençesini nasıl çalıştıracağım bilmiyorum. Yani bunun için E M'e ihtiyacım var. E M'e ihtiyacım varken aynı zamanda pasifime ihtiyacım var. Uf. Galiba jungle gelecek ya. Ya bu Nunu'ya galiba benim cellat almam gerekiyor. Bu arada bu build'i yaparken tank gideceğiz. Full tank. Zaten rünleri de ona göre girdim. Tanktan devam. Tank oynayacağız bu maç. Öldün mü? Ne oluyor?
Hop Jarvan.
Hmm. Jarvan is coming.
Peki ben geleyim.
Oo sen var ya. Jarvan. O var ya sattı var ya Jarvan. Hem de ne sattı, böyle bir satış. <laughs>
Çok iyi totem atmışsın.
Teşekkür ederim. Yani şey artık yılların verdiği tecrübe.
Öyle kolay kolay Aatrox birincisi olunmuyor.
Ya Aatrox birinciliğimle
Olsun.
Woo! Bak işte bak bu kardeşim Aatrox birinciliğiyle alakalı çünkü profesyonel bir flash attım. Ben seri base'i koyuyorum yoksa gebereceğim. Evet bu hareketime mesela istiyorsanız like atabilirsiniz çünkü bana sorarsanız iyi bir flash ve basic atak.
Şöyle söyleyeyim size, Aatrox'u ilk defa girdim bu rünü. O yüzden biraz değişik oluyor. yedi sopayı. Bak o kadar Aatrox videosu attım kanalda. Herhalde bu skinli hiç yoktur biliyor musun?
O hangisi, şanlı mı?
Anladın ha. Rito Games'in bize Gold ve üstüne hediye ettiği muhterika, yani muhteşem skin. Kırmızı renk paketiyle girecektim ama galiba unuttum. Bir de pasif. Hayır, basic attack. Evet. Sanki ulti açmasaydım ölecekmişim gibi hissediyordum o yüzden. Bir hit daha yemek istemedim için ultiyi bastım. Bu arada beş dakika olmadan ilk kuleyi, yani ilk plate aldık. Bu gayet iyi bir şey. Hemen lane'i itiyoruz ve klasik basemizi atıyoruz. Neden ilk ölümün dansı? Hemen neden ilk ölümün dansı olduğunu bahsediyoruz. Çünkü Aatrox'a bir lifesteal lazım. İki, tank kasacağız dedik. E bu item artık tank oldu. E üç, cooldown lazım bu abimize bir de. Tam mükemmel bir tank eşyası. Hemen bunu alıyoruz. Ondan sonra biraz daha tanksal gideceğiz. İşte Sterak alacağım direkt. Yani atıyorum Gargoyle alacağım. Bakalım can alacağım biraz. Çünkü canla beraber çalışıyor bu. Bildiğiniz üzere Grasp. Şu an mesela kaç Grasp yapmışız? altı kere. Yani ben de o kadar düşünüyordum zaten. Amaç denemek. Sizlere normal oyunda denetmeden bunun nasıl olduğunu göstermek. Ben Conqueror en çok Yıldırım'ı seviyorum. Ama Conqueror oynamak gerekiyor. Ah. Ah. Bakayım. Yes. İşte bu. Kestim adamı. Son anda bir E ile hemen sinsi bir kesiş yaptım adama. Adam diskonunu yapıyor ama istemeden. Adamı aynen öyle abi.
Yaptırıyorsun.
Bu abimizi bizim Grasp'i vurmamız lazım. Ha, artık olmaz. Grasp lazım bize. Ooh. Ooh yeah. Ignite varsa belki öldürebilir bizi ya. Bilemedim ki. Yok kanka ya. Çok kuvvetli. Gerçekten ama bunun basic atakları damage'im yetmeyecekmiş gibi hissedip ama Grasp sayesinde yetişiyor damage'im. Değişik.
Hop. Yeah. Biraz kaşınalım mı ister misiniz? Bence kaşınalım. Çünkü dümdüz oynarsak on beş tur atmak zorunda kalırlar. on beş tur atarlarsa da video yalan olur. O yüzden ben burada bir ölsem shutdown versem. Ya da bu abimizin redini çalsam. Oğlum adam botta ya. Ben geliyorum trollemeye, adam gidiyor bota ya.
Hı.
Bak lane'i bile çok dandik bıraktı. Evet aslında iyi bırakmış. <laughs> Oğlum Nunu burada.
Nunu orada. Yazık lan herife.
<laughs> Oğlum trollemeye geldim, adam burada. <laughs> Ulan ya. <laughs> Galiba bu daha iyi ya şeyden. Ankara'dan. Dakika sekiz, yedi kilim var. Neyse atıp gelmem lazım. Nunu altı oldu. Kanka ya. Ama böyle de şimdi videoda çok şey olacak. Sanki adam trollemiş de ben yani bilerek ölmüş de ben çok feed almışım gibi.
Yani yapacak bir şey yok. Eziyorsun.
Ne yapayım abi yani? Öleyim mi? Öyle olursa da bence karşımdaki adamı aşağılamış olurum. O da videoda güzel olmaz. O yüzden ne yapalım? Böyle devam edeceğiz. Sur atarlarsa da bu videoyu tekrar çekmek zorunda kalırım ama bunu atarım. Şu adamı görün diye. Ya da sen orada ölebilirsin Çağrı. Herkesi kesmezsen.
Tamam.
Sağ ol.
<chuckles> Deniyorum. <chuckles>
Sağ ol. Ben takmayı izliyorum şu anda.
A, atamadım.
Flash'e bak abi. <laughs> Teşekkür ederim. dört kill'den sonra öldüreceğim. Kesin sur atacaklar ya. Neyse abi. Bir kuleyi açtım ben de.
Yani sur atarlarsa sebebi hortlağın pençesi.
Yani ben sekize sıfırım. Aa nasıl? İnanılmaz. Aatrox birincisinin o Q'yu kaçırmaması lazım. Gerçekten inanılmaz. Karşısındaki adamlar ne diyor biliyor musun? Adam hortlayan pençesi girmiş sen tane. Aman tövbe bismillah. Görüşürüz. Emile geleyim o zaman ben. Sen bitiriyorsun oyunu ya ama. Geldim.
A, zıplayacak.
Neyse üç dakika daha bir şeyler kesebilirim belki. <laughs> Abi Hortlağın pençesi girdim ama böyle de şey yapmazsın ama herkes de herkes de mükemmel ya. <laughs> Allah Allah. Build'i tamamlayamadım. Aklımda çok güzel build vardı. Gidip öleceğim şimdi bilerek. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle on beş soru gelecek. Adı bu Nunu atmayacak. Dur. Ben de bu videonun o yüzden iki yüz like gelirse, bak çok az, on beş dakikalık videoya iki yüz like. Zaten normal videolar da geliyor. Sırf çekmek istediğim için söylüyorum. iki yüz like gelirse bu videonun devamı gelecek. Yani full build yapmaya çalışacağım. Bu kadar adamı kesmeyeceğim. E keserim de en azından sur atmayacakları bir versiyonunu yaparım. Bak harekete bakın şimdi şunu. Helal kardeşim. Seni ben bir reportlayayım da gör. Hop. Garvan on beş. Normalde bu inhibitörü açmazdı ama o üç saniye sonra oyun biteceği için. Oo. Oo. Oh oh.
İşte bu ya.
Ama abi işte bu diyoruz. İşte bu diyoruz. Adamları keseceğim değil mi? İşte bu dedik. Ama adam flash atıyor ya. Ama adam kafama ulti atacak. Şimdi geri... Gerçekten üst düzey zeka. Neyse abi. Evet, teşekkür ederim.
Verdiler.
Evet, ne kadar damage attığımıza bakıyoruz ve bu ürünün ne kadar işe yaradığını biraz analiz edelim. Evet, Zirtek kardeşimize hemen, yani Çağrı kardeşimize onurunu veriyoruz. Evet. Grafiklerde damage olarak yerinde bir damage'ımız var ama çok bildik. Rün olarak hemen bakalım. Toplam iyileştirme, hasar. Tamam, tahrifimiz, kondisyon falan filan. Ben bu dediğim gibi bu rünü, yani bu rünü deneyeceğim. iki yüz like sadece istiyorum. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Now listen closely. Here's a little lesson in